Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem fotoğrafları paylaşacağım. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun göz alıcı, pürüzsüz güzelliği olay olmaya devam ediyor. Harika fotoğraflar paylaşan Sıla Türkoğlu muhteşem görüntüleriyle sizin için kanalımda. Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti dizisinde gösterdiği performansla sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok yerinde beğeni aldı. Oyuncunun muhteşem paylaşımları sizler için.